Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz yayına. Like atarak destek olabilirsiniz. Beğenirseniz sevinirim. Hemen Oni avını açalım. Ben akşam çılgın 8'e kadar geldim. Taktiği hemen göstersem size. Aleykümselam, hoş geldin Ayaz. Hemen beğen yayını. Eyvallah. Ne yapacaktık? Crow'u bulalım. Saf gümüş Crow'la oynayalım. Hemen. 240 bin canı var. İki tane var Crow. Hadi bakalım deneyelim. Şöyle. Hiper şarjımızı doldurmaya çalışalım önce. Hop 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 hop. Kardeş dur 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 dur. Tamam. Böyle. Devam. Hızlı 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 hızlı. Hiper şarj dolduğu an hiper şarja basmalıyız. Ondan sonra geri böyle. Çok kolay taktik. Zaten şu an 14.000 kalkanım var. Canım 1900 gözükse bile. Hop, bam. Bam, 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 bam. Böyle. Çok kolay aslında. Hiper şarja basıyoruz. Sonra hemen ultiyi arda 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 arda. Ama hiper şarj dolduğunda geri basmayı unutmayın. Hop, hiper şarj, hiper şarj. Böyle.
Bitti. Nasıl taktik? 800 bizim diğer Crow daha iyi oynadı. Biz arada bir kere kaçırdık. Colt hiçbir işe yaramadı bakın. Normalde çok işe yarar. Hadi bakalım, bir şey çıkmadı. Şimdi şey yapalım, boş ver. İki kişi Crow giremediği için olmaz Ayaz. 3 tane kostüm çıkarttım ama kostümlerin ne olduğunu söylemeyeceğim. Bakın klana yazmıştım. Bir sonraki videoda kostümleri göstereceğim. Bir sonraki sıradaki Reels videomda 3 tane kostüm çıkarttım. Sıralamadan. Şurada şimdi bir tane daha var. Az önce açmıştık. Onu videoda göstereceğim. Şimdi tekrardan bakalım bir daha yükselebilecek miyiz? 9'a. Yine iki tane Crow var. Bir tane Leon. Hemen deneyelim. Canı kaç bu sefer? 2 milyon 600 bin. 260 bin. Ah, 260. 260. Bu çok hareket ediyor. Bunu zor alacağız gibi. Ah. <laughs> Oto bastım. Allah. Dur şuraya geçeyim. Oto bastım yakındaki. Hadi be. Oğlum. Allah. Bunu kaybedersek hiç şaşma ha. Of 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 of. Dur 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 dur. Ölüyoruz ölüyoruz ölüyoruz. Bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bizim Allah kahretmesin. Yerinde durmuyor robot. Allah. Ya çok sıkıntı oldu bu el. Kaybedebiliriz bir dakika.
Buraya kadar geçerliymiş herhalde. Of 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 of. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, ölmemeliyim, ölmemeliyim, ölmemeliyim. Hadi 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 hadi. Bizim Crow yapıyor da biz yapamıyoruz. Dur. Heh, tamam. Tamam. Sonunda bir saattir. Şimdi kalkan doldu, hadi. Hadi. Of. Allah. Şöyle. Ya Leon ne yapıyorsun? Aga robota vuracaksın, robota. Geldim ben de. Leon canını yükselt Leon. 16.000 kalkan. Of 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 of. Hayır robot dur. Robot dur. Lan dur. 6000 kalkan kaldı. Hadi bakalım, bunu da aldık da. Bundan sonrakini çok zorlanacağız. Ako Edit hoş geldin kanka. Hop bakayım, yeter bu. Aleykümselam. Hoş geldin. La, o bizim Crow çok iyi oynadı da ben çok kötü oynadım. Ayaz yayını izle Ayaz. Gel hadi bir tane de spike yapalım, yayını kapatalım. Ama yayını nasıl izliyorsun? Ha tamam. O meteor geldi yanımıza, hadi bakayım. Biraz uzun sürebilir bu. Bu bitin sürün şey olunca kapatırız yayını. Of, internet de şey olmaya başladı. Tamam biliyorum bu taklidi de.
Hadi bakayım. Hadi bunu da yapalım. Keşke profilde gözükse şu Oni avı şeyi ya. Kim o? Kimdi o göremedim. Yayın kaç dakika oldu? 11. Ne yapalım? Kapatalım. Yayını kapatıyorum Ayaz. Beğenmeyi unutmayalım.